Yeni doğan bebekler üzerinden vurgun yapan ve 12 bebeğin ölümüne neden olan yoğun bakım çetesi soruşturma savcısını tehdit etmişti. Ekranlarınıza da getirmiştik o görüntüleri. Tehditle kalmayan şebekenin bir tetikçi tuttuğu da ortaya çıktı. Son anda tetiğe basmaktan vazgeçen şüpheli vur emrini 100 bin dolar karşılığında aldığını da itiraf etti.
Dün gece eksi olmuş zaten.
Ben 50 kişiye talimat verdiysem,
Yoğun bakım rantı için tam 12 bebeğin ölümüne neden olup savcıyı tehdit etmişlerdi.
hanımı bakkala giderken mi, babası camiye giderken mi, kardeşi mi? Yani neyin tedbirini alacaksın?
O çetenin savcıyı öldürmek için 100 bin dolara tetikçi tuttuğu ortaya çıktı.
Kasıtlı olarak zarar verdim.
Yoğun bakım çetesi 112 ekipleriyle anlaşıp prematüre bebekleri istedikleri hastaneye sevk ediyor, küvez için devletten günlük 8 bin lira alıyordu.
Bunlar diğer hastaneden ölmek üzere olan hastaları topluyorlar.
Pasif ötenazi ve kuvez enfeksiyonu 12 bebeğin sonu oldu.
Dedim ki bunun trombositi gelmiş 70. Bak bu çocuk çakılır daha da çok.
İşte o skandalın ardından çete üyelerinin savcıyı makamında tehdit ettiği bu görüntüler ortaya çıktı.
Ben 50 kişiye talimat verdiysem karşındakinin kim olduğunu bilmiyorsun ki, ne olduğunu.
Tehditlere rağmen kimse tahliye edilmeyince tetikçi devreye girdi.
Yanındaki güvenliğin artırılması.
Ama kimi vuracağını bilmiyordu. Ta ki o tehdit videosunu görene kadar. Şüpheli, vur emri verilen kişinin savcı olduğunu anlayınca adliyeye gidip her şeyi itiraf etti.
Bilmediğin birileri birilerini gönderiyorsa hangi birini alabilirsin?
İfadesinde 100 bin dolar karşılığında saldırı emri verildiğini söyledi. Motosiklet ayarlanacak, savcı durduğu trafik ışıklarında ateş hattına girecekti.
Karşındakinin kim olduğunu bilmiyorsun ki.
İddiaya göre savcıyı tehdit eden kişi tekerleklerine ve ön yolcu koltuğuna birer el ateş edeceksin. Kimseyi öldürmeyeceksin. Amacımız sadece korkutmak sözleriyle talimatı verdi. O kanlı oyunu itirafçı bozdu. Hakim karşısına çıkan 8 şüpheliden 5'i tutuklandı. 3'ü serbest kaldı. Soruşturma sürüyor.